Sorularım var diyen çocuklar, burada mısınız? Hoş geldiniz. Bakalım bugün kim bize soru sormuş? Bugün Yusuf Emir bize soru sormuş ve demiş ki: sadaka yalnızca dilencilere mi verilir? Sadaka aslında ne demektir? Nasıl anlamalıyız? Hakikaten ya, sadakayı sadece dilencilere mi veririz biz? Eminim hepimiz dilencileri gördüğümüzde içimiz bir tuhaf oluyor ve onlar için üzülüyoruz. Ve Yusuf Emir de dedi ki, ben dilenen insanları görünce çok üzülüyorum. Cebimde ne varsa her şeyi onlara vermek istiyorum. Herkesi evimize davet etmek istiyorum. Onları öyle soğuk taşlar üzerinde otururken görünce sahiden çok etkileniyorum. Allah rızası için bir sadaka dedikleri zaman içim parçalanıyor. Onların yanından duyarsızca geçip giden insanları gördükçe de kafam karışıyor. Herkes mi acımasız diye kızıyorum. Ya ben yanlış biliyorum ya da başkaları yanlış yapıyor. Nedir bu işin doğrusu? Sadaka ne demektir? Çocuklar da sadaka verebilir mi? Harika bir gözlemcisin Yusuf Emir. Ve öyle saf, öyle güzel bir kalbin var ki. İnşallah hep böyle güzel gören, düşünen, hisseden biri olursun. Ve inşallah insanlar seni bu yüzden üzmezler dilerim. Neden üzüleyim ki diye düşünebilirsin. Sana bir hatıramı anlatayım. Çok soğuk ve yağmurlu bir günde işlek bir caddede yürüyordum. Adamın biri yolun kenarında oturmuş zangır zangır titriyordu. Ayakkabıları yırtılmış, üstü başı perişan haldeydi. Üstelik dilenmiyordu da. Geri dönüşüm atıkları topladığını düşündüren bir çuval vardı yanında. Oradan öylece geçip gidemedim. Birçok insan onu görse de görmezden gelerek ilerliyordu. Durumu eşimle paylaştım. Birlikte o kişinin yanına gittik. Ona bir ayakkabı almak istediğimizi, yağmurlu havada bu yırtık ayakkabılarla dolaşmasına razı olmadığımızı söyledik. O da ayakkabı istemediğini, evinde küçük bir kızının olduğunu, yiyecek bir şeylerinin olmadığını söyledi. Evinin adresini istedik, telefonu olmadığını söyledi ve bize bir ev tarif etti. Bu yağmurda oyalanmasın diye ihtiyacı olan erzakları alabilmesi için de ona bir miktar para verdik. Ertesi gün verilen adresi ve ismi bulmak için mahalle muhtarıyla bağlantıya geçtiğimizde bize söylenen adresin doğru olmadığını, mahallede böyle birinin yaşamadığını söylediler. Adı, adresi, anlattıkları hep yalandı. Dilenmiyordu ama o havada, o ayakkabılarla orada durmasının nedeni belli ki iyi niyetli insanların dikkatini çekerek bundan faydalanmaktı.
O günden sonra iyice sorup soruşturmadan hiç kimseye yardım edemedim. Bu durum bir şekilde beni incitmişti. Ama çok önemli bir şeyi de öğretmişti. Tam bilgi sahibi olmadan kimseye güvenmemek gerektiğini. Elbette insanların yanından geçip gidelim demiyorum. Ama senin gibi pırlanta kalpli çocukların temiz ruhunun inceliklerinden faydalanmak isteyen iyi niyet hırsızlarına karşı dikkatli olalım diyorum. Ayrıca insanların hepsine yardım etmemiz mümkün olmayabilir. Ama hepimiz yakın çevremizde gerçekten ihtiyaç sahibi olduğunu bildiklerimize destek olursak zaten sorun kalmayacak ama işte. Şimdi de gelelim sadakanın ne olduğuna. Sadakanın farklı anlamları olsa da biz günlük dilde onu gönüllü bağış olarak anlarız. Yani içinden geldiği için birine yardım etmek gibi. Nedense bağış dediğimizde de bunun mutlaka parayla yapılan bir şey olması gerektiğini sanırız. Oysa böyle değildir. Sevgili Peygamberimiz her Müslümanın sadaka vermesi gerekir buyurmuş. Her Müslümanın imkanı farklıdır diyorsun sen tabii ki şimdi, biliyorum ve haklısın. Peygamberimizin arkadaşları yani sahabiler de bunu merak etmişler ve ona şöyle sormuşlar. Ey Allah'ın Resulü, sadaka verecek mal bulamayana ne dersin? Allah Resulü ise eliyle emek verir, yani çalışır. Hem kendisi faydalanır hem de sadaka vermiş olur diye cevap vermiş. Sahabiler tekrar ya buna gücü yetmezse ne dersin diye sormuşlar. İhtiyaç sahibi darda kalmış ve mazlum kimselere yardımcı olur demiş Peygamber Efendimiz. Ve sahabiler tekrar ya buna da gücü yetmezse ne dersin diye sorunca Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam iyiliği veya hayrı ister demiş. Bunu da yapmazsa ne dersin diye dördüncü kez sorunca kötülükten uzak durur. Bu da bir sadakadır buyurmuştur güzel sevgili Peygamberimiz. Yani yalnızca iyiliği yapmak değil, kötülükten uzak durmak da bir sadakadır demiş Peygamber Efendimiz. Her iyilik, güzel iş bir sadakadır. Kişinin ailesi için yaptığı harcama da sadakadır. İki kişinin arasını düzeltmek de sadakadır. Bir kimseyi kaldırarak hayvanına binmesine yardımcı olman veya eşyasını ona yüklemen sadakadır. Güzel söz de sadakadır. Namaza giderken attığın her adım sadakadır. Yoldaki rahatsızlık veren şeyleri kaldırman sadakadır. Kendini doyurmak için harcadığın senin için sadakadır. Evet, Müslüman kişinin bir insana selam vermesi, Müslüman kardeşine güler yüzlü davranmak, kaybolan birine yolunu tarif etmek, iyi göremeyen birine rehberlik etmek, hatta bir kimsenin diktiği bir ağaç veya ekinlerden her türlü canlının yedikleri bile sadakadır.
Çocuk dahi olsak, elimizde hiç malımız mülkümüz dahi olmasa yapabileceğimiz pek çok güzel iş, gönülden verebileceğimiz emek ve Allah'ın rızasını gözeterek verebileceğimiz birçok sadaka varmış demek ki. Ama son olarak bir sadaka türünden daha bahsetmek isterim size. Kesintisiz iyilik, yani sadaka-i cariye. Hiç kesilmeyen iyilik mi olurmuş dersen Peygamber Efendimiz'e kulak verelim şimdi. İnsan öldüğünde artık onun için sevap günah defteri kapanır. Ama şu üç şey dışında. Sadakayı cariye, yani faydası kesintisiz sürüp giden sadaka, kendisinden faydalanılan ilim ve kendisine dua eden hayırlı evlat. Yani bir insan hayattayken okul, hastane, cami, kütüphane gibi insanların faydalanacağı yerler yaptırmışsa ya da yapımına katkıda bulunmuşsa ölse bile bu hayrından kazanmaya devam ediyor. İşte sadaka-i cariye bu. Ya da insanlığın faydası için bir bilgi ortaya koymuş, bir icat yapmış, bir kitap yazmışsa buradan da sevap kazanmaya devam ediyor. Ölmüş olsa bile. Bir de kendisi için dua eden, hayırlı işler yapan bir evlat yetiştirmişse yine amel defteri kapanmıyor. Sevap kazanmaya devam ediyor. Bizler de atalarımızın sevap hanesine güzelliklerin yazılmasını istiyorsak, onlara dua ederek vatanımıza, milletimize ve ümmete faydalı bir insan olmak için çalışıp gayret ederek sadaka verebiliriz. Sonuçta bizim güzel dinimizde tebessüm etmek dahi sadakadır, öyle değil mi çocuklar? Hadi hep birlikte tebessüm edelim birbirimize. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.